Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle limonlu dondurma paylaşmak istiyorum. Hemen yapımına geçelim. Buraya da 1 litre sütümü alıyorum. Ben pastörize kutu süt kullandım. İsterseniz günlük açık süt de kullanabilirsiniz. Tencereme katıyorum. 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bir paket salebim var. Salemi de katıyorum ve bunları önce karıştırıp ocağıma alacağım. Hiç bırakmadan bu şekilde kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğim. Sütümüzü bu şekilde hiç bırakmadan karıştırmaya devam ettim. Kaynamaya başladı. Bir 10 dakika daha yine karıştırmaya devam edeceğim. Ve arada kepçemle savuracağım. Dibi tutmasın ve hava alsın diye koyulaşıncaya kadar bunu kaynatmaya devam ediyorum. Sütümüz 10 dakikadır kaynıyor. Sürekli bu şekilde karıştırdım ve iyice artık koyulaştı. Altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Sütüm bu şekilde savurarak, arada savurarak ılıdı ve şimdi ben bunun içine bir tane limonum vardı. Limonun rendenin ince tarafıyla rendeledim. Kabuğunu içine atıyorum. Bu şekilde. Ve çay kaşığımın ucuyla zerdeçalım var. Bunu da katıyorum ve ikisini birlikte karıştırıp savuracağım ve daha da soğuması için buzdolabına kaldıracağım. Zerdeçalı renk vermesi amacıyla katıyoruz. Tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Tamamen soğuduktan sonra bir tane limonun suyunu çıkardım ve içine katıyorum. Karıştırıyorum. Sütümüz tamamen soğumuş olması lazım. Yoksa sütümüz kesilebilir. Şimdi karıştırdıktan sonra buzdolabına koyacağımız kabımızın içerisine ben bunu boşaltıyorum. Ve kapağını kapatıp 2 saat buzdolabında bekletiyorum. Dondurmamız 2 saat kadar buzdolabında kaldı. Şöyle kapağını açıyorum. Şöyle kenarlarından hafif buzlanmaya başlamış. Şimdi ben bunu şöyle karıştırıyorum. Bu işlemi, karıştırma işlemi 2 saat arayla 3-4 kez devam edeceğim ve tekrar tekrar buzdolabına koyacağım. Karıştırıp buzdolabına koyacağım. Pürüzsüz kıvam oluncaya kadar bu işlem devam edecek. Dondurmamızı 5 kez şimdi bu şekilde karıştırdım. Buzdolabında 2 saat beklettim. Tekrar bu şekilde karıştırıyorum. Bu son 6. kez olacak. Karıştırıp blenderla bunu şimdi geçireceğim ve buzdolabında bir gece bekleteceğim. Blenderla eziyorum şu an.
Dondurmamızı blenderdan iyice ezdik. Şu anda sakız gibi çok güzel, bakın uzuyor. Ve ben bunu şimdi buzdolabına atıp bir gece bekleteceğim. Kıvamı harika, lezzeti mükemmel dondurmamız hazır. Doğal ev yapımı limonlu dondurma yapmak hiç bu kadar zor değil. Sizler de mutlaka deneyin derim. Şöyle hazır. Çok güzel kıvamı var. Bu şekilde alıyorum. Külahıma bunu koyuyorum. Bu şekilde. Bu sıcak yaz günlerinde içimizi serinletecek çok güzel bir dondurma. Mutlaka deneyin derim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.